Merhaba arkadaşlar. WinCC Unified'da ekranlar kısmını biraz tasarımını göreceğiz. Bu ekranlarda bildiğiniz gibi Unified panellere ve Unified Runtime'a bir ekranda çift el dokunma dediğimiz özellik geldi. Bir de versiyon 18 ile beraber layer'ları zoom'larla beraber o layer'ları gizleyip, yani zoom özelliği yapabiliyorsunuz. Yani bu zoom yaptığınızda da sistemin içerisine aslında girebileceğiniz, daha detaylı kısımlara ulaşabileceğiniz özelliklere erişebiliyorsunuz. Burada ben bir tane demo hazırladım. Şu pembe alan bizim gesture control dediğimiz işte yukarı ya da aşağı sürükleme gibi komutları algılayabiliyor ya da sağa sola sürükleme gibi. Örneğin yukarı sürüklediğimde tagın değerini okuyup tagı bir arttırıyor. Aşağı sürüklediğimde tagın değerini okuyup yine bir aşağı değere eksiltiyor. Burada Unlock'la Two Hand butonunu kullanabiliyorsunuz. Böylelikle bu kısım size açılabiliyor. Şurada bir şey var. Slider kullanıyoruz. Bu slider'ın da işte bazı renk atamalarını yapmış olduk. O renk değişimlerini de görebiliriz. Burası bu şekilde. Şurada Layer 2'de var olan bir tane bizim tesisimiz var. Bu tesisin içerisine girdiğimizde, örneğin zoom yaptığımızda CTRL ve scroll'u kullanıyoruz mouse'daki. Layer 3'te bizim buraya koyduğumuz tesisin içerisindeki şeyleri görüyoruz. İşte oradaki ekipmanları görüyoruz aslında bakarsanız. Sonra biraz daha zoom yapıyorum ve Layer 4'te oradaki işte benim yanan boilerimi görüyorum. Şöyle de bir güzellik var. Bu şekilde basit bir şekilde hani sayfaları sağa sola kaydırabiliyorsunuz da yine zoom yaparak eski haline de getirebiliyorsunuz. Bunu TIA Portal'da nasıl yaptığımıza bakalım isterseniz. Burası Gesture Control dediğimiz obje. Şuradaki Touch Area'dan alıyoruz. Touch Area'yı buraya koyuyoruz. İsterseniz hani alan belli olsun isterseniz burayı rengini buradan değiştirebilirsiniz. Şurada More Color'dan Transparency'yi 0 yaparsanız o ilgili şey burada gözükecektir.
İki tane slider koydum ben buraya. Bu slider'lardan da şöyle bir şey var. Örneğin şurada tag'a bağlıyorum o HMI tagını. Orada da condition'larını range olarak burada ayarladım. Bu aralıklarda şu renkleri bana göstersin şeklinde yaptım slider'ı. Bir de şurada bu slider, dikkat ettiyseniz hani sürüklerken sürekli tag'a değer yazıyordu. Şuradaki process value write immediately D tikini aktif ettiğinizde otomatik olarak yazar. Şimdi ekranın içerisinde bir tane two hand için, yani iki el için şurada explicit unlock enable butonunu tanımlamanız gerekiyor. Bu butonu belirtiyorsunuz. Burada birden çok butonunuz olsaydı o hangi butonsa onu belirliyorsunuz. Bunu belirledikten sonra bu butonun içerisinde başka bir komut falan yok. Şuradaki objenin güvenlik security kısmından buna ihtiyaç duyduğunu söylüyorsunuz. Bu tiki aktif ederseniz artık bu ancak unlock tuşuna basarsak o zaman aktif oluyor. <clears throat> Aslına bakarsanız. Şurada layout'un altında layer'larımız var. Bu layer'larda işte bazı objeler var. Bu objeler neler diye bakalım isterseniz. Burada bir tane text objemiz var. Bir tane de grafik objemiz var. O da bizim buradaki fabrikamızda. Layer 3'ümüzde yine layer 3 objesi text'i ve şurada gördüğümüz objelerimiz var. Bu grafik objelerimiz var. Bunları kütüphaneden alıp koydum ben. Şurada da layer 4 text'i ve Dynamic SVG olarak da bu boylerimiz burada yer alıyor aslına bakarsanız. Şimdi sayfanın da şurada layer'ları var. Bu layer'lara şuradan siz minimum zoom, maksimum zoom level'larını ayarlarsanız, örneğin ben burada layer 2 için işte 1 ile 100 arasındaysa gözüksün dedim fabrika. 100'ü geçtiği an layer 3 gözükmeye başlıyor. Sonra işte 151'i geçtiği anda layer 4 gözükmeye başlıyor ve şu sadece boyları görüyorsunuz zoom yaptıkça içeriye girmiş oluşturuyor. İçeri girme oluşturuyor size. Bu şekilde de işte zoom özelliğini kullanabiliyorsunuz artık tasarımlarınızda TIA Portal versiyon 18 ile beraber. Kolay gelsin.